Herkese merhaba arkadaşlar. Bir aile bizi ziyaretine çağırmış. Ondan sonra biz de onlara şu anda ziyaretlerine geldik. Efeler ve Karabayır'la birlikte geldik.
Kim geldi?
Esselamun aleyküm.
Ben davetli misafir.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hadi çıkalım yukarıya, kalabalık yapmayalım bak, çok fazla toplandılar. Hızlı hızlı.
Kalabalık yapmayın arkadaşlar.
Hızlı. Fethi, bir daha bu hatanı istemiyorum kardeşim Fethi.
Tamamdır Cemal Bey.
Hadi hızlı, tamam hadi. Geçin oturun bakayım, geç geç geç.
Tamam abi.
Oturacağız inşallah müsaade verirseniz. <laughs> Ben bu koltuğun amına koyayım. Allah Allah.
Lan abi. Kırın oğlum bu koltuğu.
Çıkın bir çık. Ay ananı he.
Helal be.
Bu ne yapıyorsun koltuğun üstünde?
Evet. Şimdi arkadaşlar otur, 12 daha güzelmiş.
Otur sana.
Hepimiz alacaklı gibi ne
Şimdi başımda kalabalık istemiyorum öncelikle. Adamlarınızı arka tarafta durdurun.
Dağılın da adamın nefes alın.
Tamam mı?
Tamamdır İdris Bey. Şahin güvenlik al.
Şimdi değerli kardeşlerim.
Tarafınız arkaya geç.
Abi etsene kardeşim.
Bu kimle koltuğa oturmuş, direkt ayakta oturuyor. Ulan Servet. Ulan Servet, her yerde mi kendini belli edersin be kardeşim? Böyle mi oturuyorsun?
Oturmuyor mu abi, dur.
Acayip adamsın sen Servet ya.
Sağ ol abi.
Böyle mi oturuyorsun sen?
İdris Bey bugün
Eyvallah.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ya Servet. Ya Devran, sen bu Servet çarını nereden buldun ya? Bu nasıl bir adam böyle ya?
Dünyanın en eğlenceli kan emici vampir kurusu önde şerefsizin biri.
Vallahi billahi ya. Fethi Bey, bugün mekanınıza Cemal Beyler, Efe Beyler, Devran Beylerle birlikte teşvik ettik. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Hoş geldiniz İdris Bey. Bize sizi onurlamaktan gurur duyuyoruz İdris Bey.
Eyvallah, söz sende.
Ne diyeyim İdris Bey? Yani siz büyüksünüz, siz konuşun bence.
Anlat dinleyelim kardeşim. Mekanına davet etmişsin. Boş konuşmaya mı çağırdın bizi?
İdris Bey şöyle diyeyim, şeyden davet ettim. Sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Yani Abimle.
Buyur kardeşim.
Bizim polislerden aldığımız istihbaratı sağlayan bir abimiz. Ramiz abi.
Kim kendisi?
Onu buraya çağırdık. Kendisi burada. Karşınızda Reis Ramiz Yener soyadı da.
Evet, hani nerede kendisi?
Karşınızda sol tarafınızda İdris Bey.
Buyur kardeşim. Konuş yani. Hani işareti de geç, konuşmuyorsun da kardeşim.
Öncelikle hoş geldiniz İdris Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk evvelallah.
Biliyorsunuz bu polislerden az muz çekmedik.
Eyvallah.
Biz de sonunda yani biraz uğraştık, çabaladık. En sonunda işlerine daldık.
Eyvallah.
Yani burada sizin için görevde bekliyoruz. Çok kardeşimiz gitti ama evelallah bundan sonra daha az olacak. Keseceğiz inşallah.
Yani polislerin içine mi sızdınız, öyle mi diyorsun yani?
Evet, İdris Bey, yani size de hizmet ederler.
Aynen öyle.
Yani size bir bilgi lazım.
Pekala, ne kadar sızdınız peki? Hangi bilgilere sahipsiniz?
Şöyle diyeyim İdris Bey, komiser yardım.
Ne iş yapıyorsunuz peki polislerin arasında? Yani ne icraatlerde bulundunuz?
Yani-
Şu ana kadar ne kadar işinize yaradı bu?
Sürekli amirin yanındayım.
Yani Daha yeni geçti yani. Polis mekanlara baskın yapacağı zaman hep haberimiz oluyor yani.
Yani bir mekan basılacağı zaman önden haberiniz oluyor falan öyle mi?
Evet.
Aynen oluyor.
Basılmadan
Kanka şuraya bir yan yana top.
Şurada biri var ya, örümcek adam. Çağır bakayım onu bir çağır.
O da bizden. O da bizden.
Çağır bakayım onu buraya çağır.
Mustafa gel Mustafa.
Senin adın ne kardeşim?
İdris Bey.
Mustafa abi.
Mustafa. Sen örümcek adam Mustafa mısın?
Evet abi ya, çocukluğumdan beri hep olmak istiyordum.
Allah Allah. Ne yapıyorsun peki tam olarak?
İdris Bey, şey diyebilir
Böyle abi koşuyorum, zıplıyorum falan. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Böyle ne yaptın küçükken amına koyayım, yere masadan bardak düşüyordu da böyle aniden refleksle tutunca örümcek adam olduğunu mu hissettin?
Yok abi, ayaklarımla kapının duvarlarına tırmanıyordum öyle.
Düz duvara mı tırmanıyorsun yani?
Atla atla.
Yok abi, kapının kenarları oluyor ya, oraya tırmanıyorum.
Oğlum onu küçükken yapmayan yok ki amına koyayım. Sen şimdi özel yeteneklerin olmuyor ki yani.
Abi.
Biz bulacağız. Oraya İdris baba biz bulacağız onu. Mustafa atla. Atla kardeşine gelecek.
Nereye atlıyorsun, aşağıya mı?
Hadi Mustafa aşağı atla.
Haydi Mustafa.
Bulacak zaten.
Dağdan da daldan dala daldan dala atla, o güç sana aniden geliyor bak, Spider-Man gibi tutuşacaksın hemen.
Ay yavrum benim be.
Hop. <laughs> Hay Allah, gitti adam. Ulan Mustafa iyi adamdı ya Mustafa.
Geldi geldi. Dönüştü dönüştü.
Adam buradan bale alıyor.
Adamın kolu bacağı kırıldı amına koyayım.
Mustafa.
Eyvallah kardeşim. Adamın kolu bacağı kırıldı ya. E bu dikenler ne yapıyor? Yoga mı yapıyor? Yere çöktüler amına koyayım.
İdris Bey oturuyoruz öyle ya, yorulduk ayakta da. Koltukta rahatsızlık vermeyelim
Amına koyayım V for Vendetta maskesi takmışlar. Denk yok yazmışlar. Amına koyayım <laughs> hepsi yerde bir şey yoga yapıyor amına koyayım. Siz yogaya devam kardeşim.
Tamam Arka taraf.
ben olmuşsunuz.
Yani ben mi sen olmuşum, sen mi bana benziyorsun?
Vallahi bilemiyorum.
Vallahi kardeşim bana benzeme. Sıkıntıya düşersin. Düşmanımız çok.
Sıkıntı yok.
İnsan insana benzer ya.
Biz hastanların hepsini yedik.
Eyvallah eyvallah. Geç geç yerine geç. Şimdi muhabbetlerimize ve koyu muhabbetlerimize devam edelim.
Tabii tabii.
Şimdi Fethi kardeşim, o zaman polis kanalında demek ki arkanız sağlam olduğundan dolayı bundan sonra sizlerleyiz.
Her zaman siz.
Devran, Efe duydunuz. Polis tarafında merak ettiğiniz bir şey, mekan baskınıdır, odur budur. Bu kardeşimiz kanalı varmış, yardımcı olsun sizlere. Eğer mekanınızla ilgili bir baskın olacağını düşünüyorsanız danışabilirsiniz.
Ya patron yani ben Çok özür dilerim ama adamın mekanına diye bir şey demeyeceğim. Fethi, komiser yardımcısı mı dedim birader?
Buyur. Evet, iki tane hem de.
Ya kardeşim zaten mahalleye komiser yardımcısı gönderiyorlar baskın atarken. Hangisine derdimizi anlatacağız?
Sonuç olarak bu baskından önceden haberin olacak Devran. Önceden haber gelecek sana bu baskınla alakalı.
Zaten geliyor. Sonuç burada değişiyor. Adamlar 70
Onu bilemem. Yani haberi geliyorsa demek sende de bir istihbarat var ama hani Fethi'nin yaptığı güzel bir şey bence.
Aynen öyle bu arada, katılıyorum.
Komiser yardım.
Ta kendisi.
Devletin ta kendisidir Cemal Bulut. Bilin yani, isterim. Derin devlet adamıdır kardeşim.
Aynen öyle.
Yok ondan değil baba yani Orkun geldi orada, Orkun amir yolu kesti, hiç ben Cemal'i Cemal Bey'i yani Cemal abi göremedim yani sahne.
Sahneye gözükmez.
Arabada öyle.
Cemal kardeşimiz kameralara, şahıslara görünmeyi sevmez.
Orada biz Tutarlar.
Cemal kardeşimiz kameralara olsun, polislere olsun görünmeyi sevmez. Ama tek kelimesiyle telefonuyla çözemeyeceği iş yoktur evelallah.
O telefonu iyi bilirsin.
İdris Bey bir şey diyecektim. İstersen şurada kumar masaları var. Bir kumar da oynayalım istersen.
Allah Allah, parana güveniyorsun Fethi.
Allah olur bak, ha.
İdris Bey ben değil de yani Devran Bey falan siz de oynayın.
Yok yok, o laf ağızdan çıktı. Sen benimle bugün kumar oynuyorsun.
Fethi dönme.
Sen benimle bugün kumar oynuyorsun Fethi.
İdris Bey
Bir müsaade verin de bir arkaya geçelim kardeşim. Dikenler yoganızı bölüyoruz sizin ama bir müsaade verin bakayım.
Tabii.
Pire gibisiniz amına koyayım. Bir müsaade verin, müsaade ver.
Buyurun İdris Bey.
Evet arkadaşlar, etrafı toparladık.
Bey, 200 bin mi oynayalım? Ben şeye gönderdim de.
200 bin mi? Devran sen misin kurpiyer?
Ben olayım bence Devran. İdris Bey yani. Devran Bey zaten zengin.
Alayım kardeşim.
Evet gönderdik 200 bini.
Arkadaş atla söylüyor ama hadi neyse atmadı da neyse bizden olsun ilk sefer.
Attım Devran Bey.
30 attım hadi at.
Bakayım zarını. Baba.
<laughs> 26 dedi ya, gel. Hadi bir şöyle yapalım.
Az yakınlaşırım, duyamıyorum.
Nasıl duyamıyorsun ya? Şu an duyuyor musun?
Harikasın.
Tamam.
Evet. 3, 4, 5 geldi evet.
Hadi bakayım.
Zarı elime alıyorum. Öyle bir çalgaladı. Hop.
Ama sen oranla oynadın. O zarı hemen atacaksın.
Ben de parayı alabilir miyim Devran Bey?
O zarı hemen atacaksın.
Oğlum hayırdır lan hemen alabilirim falan. Patron alamazsın diyemezse alamaz.
Yok,
Al.
Devran o zarı hemen at, anladın mı? Bekletme ya. Oranlarla oynuyorsun kardeş.
Tamam patron.
Devran Bey bir de bence siz oynayın İdris Bey'le.
Şansım düşüyor ya. Devam et Fethi, 200 daha gel.
Ama bu sürekli ben çıkacağım falan diyor yani. Ben şey yapamadım yani. Ver bakayım.
Ya ağlama Fethi amına koyayım, mekan sahibi adamsın ya. Gel hadi 36. Amına koyayım koskoca mekan sahibi adam olmuşsun. Ağlıyorsun ağlak bebeler gibi.
Siz seçin İdris Bey.
Sen hakikaten şanssız adamsın. Gene sana gelirse kafanı kırdım Fethi.
Aa, kaldı.
Heh.
Al patron.
Attım Devran Bey.
Ben de attım gel. Evet hadi bakayım. Hadi bakalım seç Fethi. Benim için seçiyorsun.
Bravo.
Fethi öyle bir seçiyorsun ki bana ödüyorsun. 3 geldi 3. Ya da 6.
Bence gelmedi İdris Bey.
Amına koyayım.
Alayım parayı Devran Bey.
Zalim gel.
Fethi bugün beni düzeltirsen ben de seni düzelteceğim kardeşim.
Ver keleşi.
İdris Bey diyeyim aldık da siz alacağınız bence. Attım Devran Bey.
Ver
Ağzım az öteye bak.
Evet gönderdim 200 bini.
Evet zarlar alalım.
Saat kardeşim masaya.
Güzel. Hadi bakayım.
Siz seçin de İdris Bey.
O seç patron.
Az önce ne gelmişti la? 5 geldi mi? 1 gelmedi. 1, 3, 6 amına koyayım. Geldi. Ananız.
Evet, sağ olun Devran Bey.
Ya Devran bak biz kumarhanelerde kardeşim kurpiyere küfür ediyoruz ama sana sövmek
Oyun kart. Evet.
İdris Bey bence bir Efe Bey'le de oynayın.
ayıp olacak yani.
Siz bir enerjiniz yerinize
Sen bir
O yüzden
gelsin.
gel 400 bin gel
hemen
Efe Bey'le de oynayın.
gel.
aynen öyle.
İdris Bey valla para kalmıyor şimdi
Heh.
Gel
size
400 bin alalım.
kardeşim.
alacağım.
Evet 400 bin geldi.
400 bin. Bak.
400 bin at önce.
İnşallah.
Kim batsın inşallah?
Heh, at bakayım.
Ben mi Fethi mi?
Üçü de geç.
Yok ya Fethi.
Ee.
Fethi inşallah.
Hadi seç bakayım Fethi.
Fethi büyük
Arkaya baksanıza, arka tam kadro amına koyayım.
Fişek gibi para var yerde Fethi.
Geldi 5 geldi amına koyayım.
Hadi bakayım.
Kapat şu telefonu.
Siz biraz bence Efe Bey'le oynayın.
Sen gel kardeşim ya gel. Fethi nereye kaçıyor amına koyayım?
Harbi paranın amına koydu.
Fethi'yi getirin şuraya.
Getireyim abi, hemen getireyim.
Arka taraf şımarma şımarma arka taraf.
Koş getir oğlum Fethi.
Efe oğlum siz nasıl korumasınız kardeşim? Adamların uyuyor amına koyacağım ya. Yok kardeşim, ben bu görevi başkasına vereceğim, belli oldu. Gerçekten belli oldu yani.
Ya İdris Bey görmüyor musun? Sabahtan beri herkes bazıdan bir şey söylüyor. Kafam şişti.
Ya bizim de şişiyor kardeşim de bu işi hep biz mi yapacağız ya? Biz mi söyleyeceğiz? Ben söylemeden çözmeniz lazım bu işi. Adamın kaçtığını gördüğü an direkt böyle gel lan buraya diyecek, tutacak kulağından getirecek. Hani nerede? Getirmeden geliyor adam ya. Şaka gibi amına koyayım. Şimdi biz Fethi'nin mekanındayız değil mi kardeşim? Paramızı da aldı. Kumardan da kaçtı yani, öyle mi? O zaman ne yaparız? Devran ne yakışır bize? Bu mekana çökmek yakışır.
Bence de İdris Bey mekanı alın.
Patron Murat.
Gel bakayım buraya Ramiz. Gel buraya Ramiz. Gel. Sen bu adamın ortağı mıydın?
Efendim. Sayılır.
Ramiz ne kadar paran var senin? Gel bakalım senin bir üstünü arayalım. 100 bin lira.
Bu kadar var.
Şimdi sessiz ol arka taraf. Şimdi Ramiz ara patronunu.
Arkadaşlar sessiz de.
Ara patronunu gelmiyorsa sıkıntıya düşüyorsunuz. O kadar söylüyorum.
Borç senet falan alabilir miyim?
Gelmiyorsa sıkıntıya düşüyorsunuz. Hadi kardeşim.
Hemen arıyorum.
Allah büyük sıkıntıdasınız gelmedi yan. Öyle kumar masasından kaçmak mı var ya?
Ya Kapattım İdris.
Fethi neredeydin ya?
İdris Bey ben oynamayacağım daha. Yani silah aldım İdris Bey.
Şimdi Fethi kardeşim.
Silah alıp geldim İdris Bey.
Fethi sen
Şimdi Fethi kardeşim. Kumarda kaçmak, tamam mı? En büyük saygısızlık ve şerefsizliktir, tamam mı? O yüzden tamam mı kardeşim? Ne kadar param var şimdi senin?
Siz olalım.
Ne kadar var paramın Fethi?
200 bin İdris. Yani.
Devran üstünü arar mısın bir Fethi'nin?
Kaldır lan elini.
Bankaya git.
En az 1 milyon olması gerekiyor şu an. En az.
Yok.
Daha fazla.
En az 1 milyon olması gerekiyor.
Ayıp ya.
Fethi o parayı çıkar ben yanacağım bak.
Kaç milyon?
İdris Bey valla silah alacağım ya.
2 milyon,
2 milyon.
Siz de acıyım yani duydum.
Fethi kardeşim.
Ben o kadar zengin bir insan
Kumar masasından kaçtığın için tamam mı kardeşim?
İdris Bey lavabo ihtimali.
1 milyon tek zar atıyoruz. Tamam mı? 1 milyon tek zar atıyoruz. Kazanırsan kazandın, kaybettiysen de kaybettin. Tamam mı? Öyle kumar masasından kaçmak etmek yok kardeşim.
At parayı.
1.
Allah belanı vermesin Fethi.
Attım İdris Bey.
Batırdı bizi.
Hadi bakayım seçin. At zarını.
Sessiz.
Hadi bakalım. Büyük kumar oynuyorsun Fethi. Bakalım sikiliyor mu bugün, siktiriyor mu? Heh, geldi paramız.
Orada 1 3 5 oynuyor.
Hak yerini buldu kardeşim.
Bence hak yerini bulmadı İdris Bey. Hak yerini
Kaçmasaydın kardeşim, kaçmasaydın, adam akıllı oynasaydın.
Fethi.
Kumar İdris Bey.
ne diyorsun Fethi?
Aynen öyle, kumar borcu namus borcudur kardeşim. Sen benden, bak ben senden kazandığım gibi ikiledim mi? İkilemedim kardeşim. Anladın mı?
Allah fakirim İdris Bey ben de yani silah.
Tamam devam ediyor musun? Belki katlarsın.
Devam ediyor musun?
Ne oldu İdris Bey?
Sus.
Ediyorum İdris Bey.
Tamam.
Sus Fethi.
Bak şu an devam etmek zorunda değilsin burada. Bir sessiz olun.
Attım.
Fethi devam etmek zorunda değilsin kardeşim.
Devam İdris Bey, devam devam.
Para kazanmak istiyorsan oynayacaksın.
Zaten para
Kaç para girdin?
1 milyon.
Emin misin bak 1 milyona?
Eminim İdris Bey, attım zarı da.
<laughs> Güzel.
Zaten silah alacaktım, o para da gitti. Sizin olsun belki.
Şöyle bir hesap yapayım bir dakika. 3 geldi.
Şey yapma lan Fethi.
Başka geldi. Kaç gelmiş ya?
Fethi böyle ya.
Devran Bey.
Çıkan zarlar neydi ya? 3 geldi. 1 gelmedi.
1 gelir, 3 gelir, 6 gelir.
1 2 5 bence de. O para Bey yine bilindik bir yere gider.
Ya hak! Amına koyayım Devran demişti.
Devran Bey.
Evet gel bakayım 1 milyon devam.
Arkadaşlar yaklaş.
Bu parayı alayım İdris Bey. Ben
Devran komisyon kesme şu an.
İdris Bey bana gelmedi mi ki para?
Ödeyecek ödeyecek. Bundan sonra komisyon yok Devran.
Bu kadar paraya
İdris Bey.
Öyle olunca kurpiyer çok zengin oluyor.
Ben silah alacağım mı?
Ya Fethi İdris Bey'e feda olsun ya. Bu para sevdan ne ya?
Hayrını göremez
Para sevdan Yani Oynayın bence.
Aynen ya. Paranın köpeği olmuşsun.
İdris Bey.
İdris Bey paranın yani.
Ayıp sana ya. Adam buraya kadar gelmiş, senin ona 2 milyon vermen lazım aslında.
Siz gelin buyurun masaya, siz geçin.
<laughs> Adam doğru diyor. Adam doğru diyor.
Efe uzaklaş Efe.
İdris abi. Çok
Adam mekanına gelmiş, adama para hediye etmen lazım.
Tam sen de mekana gelmişsin. Çağrı gel gel.
<laughs> Ne diyorlar bak. Hadi oğlum oyna ya, ver 1 milyonu.
Kardeşim sanki parayı öbür
İdris Bey vallahi silah alacağım. Bey de oynasın.
Oğlum sen cebine para girince ne çok mutlu oluyorsun ya. Oğlum Fethi sen bu parayı ne çok seviyorsun amına koyayım ya. Cebine 1 milyon para giriyor, şeklin dönüyor, 1 milyonun düşüyor. Oynayalım diyorum, 1 milyon gene geliyor. Yok oynamayalım, yok şöyle yapalım. Amına koyayım karı gibi kıvırtıyorsun, oyna işte la.
İdris Bey vallahi olmaz. Yani ben sizi biliyorum yani.
Servet gel.
Tamam kardeşim tamam, oynamayalım kardeşim. Hepinize hayırlı akşamlar. Yok kardeşim oynamayalım. Oynamayalım. Hayırlı akşamlar kardeşim. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar İdris
İyi akşamlar İdris abi.
Fethi abi.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Sol alttan 2 saniyenizi ayırarak arkadaşlar abone ol butonuna basıp bir abone olursanız arkadaşlar beni çok ama çok mutlu edersiniz. Videomuzda 2 saniye ayırıp bir beğenelim arkadaşlar. Çok değil ya, 2 saniye abone olmak, 2 saniyede videoyu beğenmek, bu kadar ya. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sunucumuz 330 kişi ve hafta içi olmasına rağmen saatlerimiz 10. Sizleri hakikaten çok seviyorum arkadaşlar. Her daim her akşam buradayız. Hep beraber toplanıyoruz. Efsane roller yapıyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her cuma akşam 9.30'da da etkinlik yapıyoruz. Etkinliklerimizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.